Özenle soyduğum şu ölma, Söyle şimdi kimindir? Özenle ne yapıyorsam, Bilirsin artık senindir. Suya giden bir adam mesela, Omuzunu eğri tutsa, Güneş su ve adamın omuzundaki eğrilik senindir. Ayağa kalkarsın, Adına uygunsun ve haklısın, Kararan dünya bildiğin gibi, Sık sık senindir. <laughs> Aşk kuşların ötüsünde Aşk dağların doruklarında Yüreğim çarpıyor bir hebi Rüyaların kadar sade güzeldin. Baş başa uzandık günlerce ıslak çimenlerinde yaz bahçelerinin. Ömrün gecesinde sükun, aydınlık, boşanan bir selde avuçlarından. Bir masal meyvesi gibi paylaştık mehtabı kırılmış dal uçlarından. Ne güzel geçti bütün yaz. Geceler küçük bahçede. Sen zambaklar kadar beyaz ve ürkek bir düşüncede. Sanki mehtaplı gecede Hülyan eşi aşılmaz bir saray olmuştu bize. Hapsolmuş gibiydim bense bir çözülmez bilmecede. Ne güzel geçti bütün yaz. Geceler küçük bahçede. Hatırlamaz olmuşum. Her şey uzakta, silik. Yalnız senin vücudun içte bir içimlik, bir su gibi ellerin avucumda serinler. Vücudunun gölgesi bak yerde gölgemle bir, yeni bir nefes gibi sessizlik göğsümdedir. Yangınlar, oltu taşı, soğuk su çeşmesi, genel grev senin ağzın. Kendini oradan oraya atan aptal bir deniz, ağzın çarşıda lacivert kuşlar satan çocuk Tarla adında üç ayda bir çıkan dergi Bizim küçük ırmaklarımız senin ağzın Küçük bir sokaktan küçük bir alana inmek her gün Ağzın Bursa'da zaman çok kapalı çarşılar Eski harflerle yazılan gece Çocuklar, kuşlar, yaz günleri senin ağzın Ağzın ipek kıvamında, aklımda damarlarımızdan ispirto akmalı. Hey garson sustur şu çığlık sesli kadını. Söyle masamıza gelsin içelim. Hey garson bütün hesaplar benden bu gece sen de iç. Kapat kapıları yabancı gelmesin. İspanyol mehanesinde öldüğümüzü kimse bilmesin. Daha içelim, daha içelim.